Opsiyon stratejilerine dair ilk videomuzdaki stratejiler bir yatırımcının dayanak varlık fiyatına dair ya yükseliş ya da düşüş beklentisine sahip olduğunu kullanabileceği stratejilerdi. Bu videoda ise yönsüz stratejilere, yani bir yatırımcının dayanak varlığın fiyatının gelecekteki istikametine dair net bir beklentisi olmadığı durumlarda kullanabileceği stratejilere odaklanacağız. Kelebek yayılma ya da İngilizce'de butterfly spread stratejisi farklı kullanım fiyatlarına sahip 3 adet aynı tip opsiyonda pozisyon almayı gerektirir. İlk olarak alım opsiyonları ile oluşturulabilen kelebek yayılma stratejisinden bahsedeceğiz. Bu strateji K1'e eşit düşük bir kullanım fiyatına sahip bir alım opsiyonunu ve K3'e eşit yüksek bir kullanım fiyatına sahip bir alım opsiyonu satın alarak ve eş zamanlı olarak K2 ile ifade edeceğimiz K1 ve K3 arasında bir kullanım fiyatına sahip 2 adet alım opsiyonu satarak kurulabilir. 3 opsiyonun vade tarihi aynı olmalıdır. K2 değeri, yani satılan 2 adet alım opsiyonunun kullanım fiyatı pratikte stratejinin kurulduğu tarihte dayanak varlığın spot fiyatına yakın seçilir. Ek olarak hesaplarımızı kolay bir hale getirmesi için K2'nin tam olarak K1 ve K3'ün aritmetik ortalamasına eşit olduğunu varsayacağız. Vade tarihindeki tabloya bakalım. 3 farklı kullanım fiyatı mevcut olduğundan dayanak varlığın vade tarihindeki fiyatına dair 4 farklı senaryodan bahsedebiliriz. Dayanak varlığın vade tarihindeki fiyatı en düşük kullanım fiyatı olan K1'den bile düşük olduğunda satın alınan ve satılan alım opsiyonlarından hiçbiri sahipleri tarafından kullanılmayacağından toplam kazanç sıfırdır. Dayanak varlığın vade tarihindeki fiyatı K1 ile K2 arasında olduğunda sadece bir adet uzun pozisyon alınmış K1 kullanım fiyatlı alım opsiyonu kullanılacağından toplam kazanç dayanak varlığın vade tarihindeki fiyatı olan ST ile K1 arasındaki farka eşit olur. Dayanak varlığın vade tarihindeki fiyatı K2 ile K3 arasında olduğunda hem bir adet uzun pozisyon alınmış K1 kullanım fiyatlı alım opsiyonu yatırımcı tarafından hem de iki adet kısa pozisyon alınmış K2 kullanım fiyatlı alım opsiyonu karşı taraf tarafından kullanılacağından toplam kazanç tabloda görüldüğü gibi K3 ile dayanak varlığın vade tarihindeki fiyatı olan ST arasındaki farka eşittir. Son olarak dayanak varlığın vade tarihindeki fiyatı en yüksek kullanım fiyatı olan K3'ten bile yüksek olduğunda hem uzun pozisyon alınmış birer adet K1 ve K3 kullanım fiyatlı alım opsiyonu yatırımcı tarafından hem de iki adet kısa pozisyon alınmış K2 kullanım fiyatlı alım opsiyonu karşı taraf tarafından kullanılacağından toplam kazanç tabloda görüldüğü gibi sıfıra eşit olur. Grafikte de görüldüğü gibi kelebek yayılma stratejisinin vade tarihinde ürettiği kazanç ya sıfıra eşittir ya da pozitiftir. Uzun süreli arbitraj fırsatlarının görülmediği etkin piyasalarda bir strateji her senaryoda pozitif kar getiremeyeceğinden kar zarar grafiğini elde etmek için kazanç grafiğini aşağı doğru kaydırmamız gerekiyor. Bu sebeple kelebek yayılma stratejisinin başlangıçta bir nakit çıktısı gerektirdiği çıkarımını yapabiliriz.
Grafik bize aynı zamanda kelebek yayılım stratejisinin dayanak varlığın fiyatı vade tarihinde K2'ye yakın olursa bir kar ürettiğini, ancak dayanak varlığın fiyatı vade tarihinde aşağı ya da yukarı yönde K2'den uzaklaşırsa zarara sebep olduğunu gösteriyor. Az önce K2'nin yani kelebek yayılım stratejisinde satılan iki alım opsiyonunun kullanım fiyatının stratejinin uygulandığı tarihte dayanak varlığın spot fiyatına yakın seçildiğini söylemiştik. Bu sebeple kelebek yayılım stratejisi dayanak varlığın fiyat oynaklığının gelecekte düşük olmasını bekleyen yatırımcılar için uygun bir stratejidir. Diğer bir deyişle kelebek stratejisi dayanak varlığı fiyatının gelecekteki istikametini değil, dayanak varlığı fiyatının gelecekteki oynaklığına dair beklentisi olan yatırımcılar için uygundur. Kelebek yayılım stratejisi satım opsiyonları ile de uygulanabilir. Yatırımcı biri K1'e eşit düşük kullanım fiyatlı, diğeri K3'e eşit yüksek kullanım fiyatlı birer satım opsiyonu satın alarak eş zamanlı olarak K2 ile ifade edeceğimiz K1 ve K3 arasında bir kullanım fiyatına sahip iki adet satım opsiyonu satarak aynı stratejiyi kurabilir. Satım opsiyonları ile kurulan kelebek yayılım stratejisi ile az önce bahsettiğimiz alım opsiyonları ile kurulan kelebek yayılım stratejisinin kazanç ve kar zarar grafikleri aynıdır. Kelebek yayılım stratejisi ya sadece alım ya da sadece satım opsiyonları ile inşa ediliyordu. Alım ve satım opsiyonlarında eş zamanlı pozisyonlar alarak yine yönsüz stratejiler oluşturmak mümkün. Bu tür stratejilerin en bilineni İngilizce'de straddle olarak bilinen pergel stratejisi. Pergel stratejisini kurmak için aynı dayanak varlığa K ile göstereceğimiz aynı kullanım fiyatına ve aynı vade tarihine sahip bir alım opsiyonu ile bir alım opsiyonu satın almak. Yani bu iki opsiyonda da uzun pozisyon edinmek gerekir. K pratikte stratejinin kurulduğu tarihte dayanak varlığın spot fiyatına yakın seçilir. Vade tarihindeki tabloya gelelim. Eğer dayanak varlığın vade tarihindeki fiyatı iki opsiyonun ortak kullanım fiyatından küçükse yatırımcı sadece sahip olduğu satım opsiyonunu kullanır ve kazanç kullanım fiyatı ile dayanak varlığın vade tarihindeki fiyatı arasındaki farka yani K eksi ST'ye eşit olur. Eğer dayanak varlığın vade tarihindeki fiyatı iki opsiyonun ortak kullanım fiyatından büyükse yatırımcı sadece elindeki alım opsiyonunu kullanır ve kazanç dayanak varlığın vade tarihindeki fiyatı ile kullanım fiyatı arasındaki farka yani ST eksi KY'ye eşit olur. Grafikte de görüldüğü gibi pergel stratejisinin vade tarihindeki kazancı dayanak varlığın vade tarihindeki fiyatı K'ye yakınsa sıfıra eşittir. Kazanç, dayanak varlığın vade tarihindeki fiyatı K'den aşağı ya da yukarı yönde uzaklaştıkça daha pozitif hale gelir. Strateji iki opsiyonun eş zamanlı olarak satın alınmasını gerektirdiğinden bir başlangıç maliyetine sahiptir. Dolayısıyla kar zarar grafiğini çizmek için kazanç grafiği stratejinin başlangıç maliyeti kadar aşağı doğru kaydırılabilir.
Az önce pergel stratejisinde uzun pozisyon alınan alım ve satım opsiyonlarının ortak kullanım fiyatının yani K'nin stratejinin kurulduğu tarihte dayanak varlığın spot fiyatına yakın seçildiğini söylemiştik. Bu yüzden V şeklinde bir kar zarar grafiğine sahip pergel stratejisi dayanak varlığın fiyatında büyük bir oynama bekleyen ancak bu oynamanın hangi yönde olacağını tahmin edemeyen yatırımcılar için uygundur. Örnek olarak yeni bir aşı geliştiren ancak bu aşının regülatörlerden onay alıp alamayacağına dair belirsizlik bulunan bir ilaç şirketini ya da rekabet politikalarına dair bir davanın tarafı olan ancak bu yasal sürecin nasıl sonuçlanacağına dair belirsizlik bulunan bir teknolojik şirketini verebiliriz. Belirsizlik yok olduğunda söz konusu şirketlerin pay fiyatlarının aşağı ya da yukarı yönde hareket etmesi kuvvetle muhtemeldir ve pergel stratejisi hareketin istikametine dair tahminde bulunmak istemeyen yatırımcılara hitap eder. Belirsizlik yok olduğunda söz konusu şirketlerin pay fiyatlarının aşağı ya da yukarı yönde hareket etmesi kuvvetle muhtemeldir ve pergel stratejisi hareketin istikametine dair tahminde bulunmak istemeyen yatırımcılara hitap eder. Pergel stratejisinin kazanç ve kar zarar grafiklerinin simetrik olduğunu gördük. Bazı durumlarda yatırımcı dayanak varlığın gelecekteki fiyat hareketinin yönüne dair güçlü bir beklentiye sahip olmasa da yukarı yöndeki ya da aşağı yöndeki hareketi diğerinden daha olası görebilir. Eğer yatırımcı dayanak varlığın fiyatında oynaklık bekliyor ve dayanak varlığın fiyatındaki düşüşü yükselişten daha olası görüyorsa aynı kullanım fiyatına ve aynı vade tarihine sahip bir alım opsiyonu ve iki satım opsiyonu satın alarak asimetrik bir pozisyon alabilir. Bu stratejiye strip adı verilir. Benzer şekilde eğer yatırımcı dayanak varlığın fiyatında oynaklık bekliyor ve dayanak varlığın fiyatındaki yükselişi düşüşten daha olası görüyorsa aynı kullanım fiyatına ve aynı vade tarihine sahip iki alım opsiyonu ve bir satım opsiyonu satın alarak yine asimetrik bir pozisyon alabilir. Bu stratejiye de strap adı verilir. Hem alım hem de satım opsiyonları ile inşa edilen başka bir strateji İngilizce'de strangle denilen çanak stratejisidir. Bu stratejide tıpkı pergel stratejisindeki gibi aynı vade tarihine sahip bir alım opsiyonu ile bir satım opsiyonu satın almak, yani bu iki opsiyonda uzun pozisyon edinmek gerekir. Ancak alım opsiyonunun K2 ile göstereceğimiz kullanım fiyatı, satım opsiyonunun K1 ile göstereceğimiz kullanım fiyatından yüksektir. Vade tarihindeki tabloya bakalım. Eğer dayanak varlığın vade tarihindeki fiyatı daha düşük olan kullanım fiyatından yani K1'den bile düşükse sadece satım opsiyonu kullanılacağından kazanç düşük kullanım fiyatı ile dayanak varlığın vade tarihindeki fiyatı arasındaki farka yani K1 eksi ST'ye eşit olur. Eğer dayanak varlık fiyatı vade tarihinde iki kullanım fiyatı arasında ise iki opsiyonda kullanılmayacağından kazanç sıfıra eşit olur. Eğer dayanak varlığın vade tarihindeki fiyatı daha yüksek olan kullanım fiyatından yani K2'den bile yüksekse sadece alım opsiyonu kullanılacağından kazanç dayanak varlığın vade tarihindeki fiyatı ile yüksek kullanım fiyatı arasındaki farka yani ST eksi K2 eşittir.
Grafikte de görüldüğü gibi çanak stratejisinin kazancı tıpkı pergel stratejisi gibi sıfır ya da pozitiftir. Çanak stratejisi de iki opsiyonun satın alınmasını gerektirdiğinden bir başlangıç maliyetine sahiptir. Dolayısıyla kar zarar grafiğini çizmek için kazanç grafiği stratejinin başlangıç maliyeti kadar aşağı doğru kaydırılmalıdır. Çanak stratejisini kullanan bir yatırımcı yine pergel stratejisindeki gibi dayanak varlığın fiyatında ciddi bir değişim bekler. Ancak değişimin hangi yönde olacağını tahmin edemez. Diğer bir deyişle çanak stratejisi de dayanak varlığın fiyatının gelecekteki istikametine değil, oynaklığına dayalı bir stratejidir. Öte yandan çanak stratejisinde kar elde etmek için gerçekleşmesi gereken fiyat değişimi pergel stratejisindeki göre daha yüksektir. Çanak stratejisinin maliyeti ise içerdiği alım opsiyonunun görece yüksek kullanım fiyatı ve satım opsiyonunun görece düşük kullanım fiyatı sebebiyle pergel stratejisine göre daha düşüktür. Bu iki kullanım fiyatı birbirinden ne kadar uzaksa maliyet o kadar düşer, ancak kar elde etmek için dayanak varlıkta gerçekleşmesi gereken fiyat değişimi o kadar artar.